Travma sahasında çalışmanın olası zorlukları ve olası olumsuz etkileri olan ikincil travmatizasyon, dolaylı travmatizasyon ve veya tükenmişlik yerine eğer kendimizi koruyabilmeyi, öz bakım alışkanlıklarını içselleştirmeyi başarabilirsek bütün bu deneyimi bir olgunlaşma, bir güçlenmeye dönüştürebilmek de mümkün olabilir. İşte buradaki kritik değişken öz bakım alışkanlıklarını olabildiğince erken yaşta meslek hayatının başından itibaren içselleştirebilmek. Profesyonel atletler der ki, susamadan su içmek gerekir. Çünkü susadığınızda su içmek için çok geç olmuştur. Hayat bir yüz metre koşusu değil, bir maraton. İnandığımız işleri, sevdiğimiz ve iyi yaptığımız işleri uzun yıllar boyunca iyi yapabilmeye devam edebilmek için, bu sahalarda anlamlı bulduğumuz şeyleri üretebilmeye devam edebilmek için gücümüzü, nefesimizi, enerjimizi idareli kullanabilmeye ihtiyacımız var. Bunun için de kendimize iyi bakmayı, iyi kalmayı öğrenebilmemiz gerekiyor. Öz bakım ne demektir? Kendimize bakmak, kendimize iyi bakmak demektir. İyi olmak ve iyi olma halimizi koruyabilmek demektir. Fiziksel öz bakım ne demek? Sağlığımıza, bedenimize iyi bakmak demek her şeyden önce. Bunun da en temel bileşenleri ne olabilir? Düzenli, yeterli, dengeli beslenmek, sirkadyen ritme uygun bir şekilde düzenli ve yeterli uyumak. Eğer herhangi bir kronik ve genetik hastalığımız varsa düzenli sağlık kontrollerine gitmek ve düzenli olarak alınması gereken ilaçları almak. Yeterli derecede hareket etmek. Hareket etmek derken ille de bir spor salonuna üye olmanız gerekmiyor. Sokakta çıkıp yürümek, müziği açıp evde dans etmek, size uygun bir formülünü bulmak mümkün. Ama bir şekilde düzenli ve yeterli derecede hareket edebilmeyi günlük hayatın bir parçası haline getirebilmek ve de kaslarınızı nasıl gevşetebileceğinizi öğrenmek. Nefes egzersizleri ve beden gevşetme teknikleri bunların örnekleri olabilir. Öz bakımın ikinci önemli bileşeni kendimize profesyonel hayatımızda, çalışma hayatında, iş hayatında iyi bakmayı öğrenmek. Bunun içine ne gibi unsurlar girebilir? Bir kere bıçak kemiğe dayanmadan durmayı, mola vermeyi bilmek. Yeterli ve düzenli aralıklarla mola vermek, kendimizi dinlendirmek. Mola verdiğimizde de masadan kalkmak, ekranın karşısından uzaklaşmak, tercihen biraz açık havaya, gün ışığına çıkmak, biraz hareket etmek, yürümek. Evet, şu anda içinde bulunduğumuz pandemi koşullarında belki çok zorlaştı bunu yapabilmek ama bir çalışma arkadaşımızla, bir meslektaşla, bir ekip arkadaşıyla konuşabilmek, temas etmek. İş hayatında kendimizi korumanın ve profesyonel yaşantımızda kendimize iyi bakmanın en önemli bileşenlerinden bir tanesi yaptığımız işle, mesleğimizle özel hayatımızın sınırlarını iyi ayırt etmeyi öğrenmek. Kendimize yeterince zaman ayırmak, alan açmak, işin ne zaman ve nerede biteceğiyle ilgili Olabildiğince net sınırlar koyabilmek, bu belirli bir saatten sonra telefonları, mesajları, e-mailleri kontrol etmemek ve yanıtlamamak olabilir. Belirli bir saatten sonra e, haberleri takip etmemek olabilir. Yaptığınız işe göre, yaşam alışkanlıklarınıza göre bunun tezahürü değişebilir. Ama önemli olan şey özel hayatla iş hayatının sınırlarını bir gözden geçirmek ve o noktada sınırlarınızı yeterince koruyup korumadığınıza bakmak. Profesyonel hayatta kendimize iyi bakmanın ve kendimizi korumanın son önemli noktası ise hiçbirimizin birer süper kahraman olmadığının farkına varmak. Bu dünyada, bu hayatta yapılabilecek evet çok şey var, bunun farkındayız. Yapmayı arzu ettiğimiz çok şey var. Bu da çok değerli ve güzel bir şey. Ancak şu bir gerçeklik ki bütün bunları yapabilmeye gücümüz ve ömrümüz yetmeyecek. O nedenle neleri yapamadığımıza, nelere yetişemediğimize değil de, nelerin karşısında çaresiz ve yetersiz kaldığımıza değil de, neleri yapabildiğimize ve neleri iyi yapabileceğimize odaklanmak son derece koruyucu ve son derece faydalı bir nokta. Yani yapabileceğimiz şeyleri olabildiğince iyi yapabilmeyi başarmak ve bütün gücümüzü, enerjimizi de oraya kanalize edebilmek. Ve öz bakımın sac ayağının üçüncü ve son bileşenine gelecek olursak, kendimize psikolojik sağlamlığımız ve sağlıklılığımız için iyi bakmayı öğrenmek. Bir kere bu noktada başlangıç olarak farkındalık ve içgörü çok önemli ve çok kıymetli. Bu ne demek? Ben ne hissediyorum, neyin karşısında nasıl tepki veriyorum, aklımdan geçen düşünceler ne, tam o sırada bedenimde neler oluyor, bedenimdeki duyumsamalar neler? Bütün bunları fark etmek, bir gözümüzle kulağımızla dış dünyayı yaşarken, hayatla ilişkilenirken hep bir gözümüzle kulağımızla kendimizi, bedenimizi, iç dünyamızı takip etmek ve farkında olmak. Yani kendimizle temas halinde olmak. Kendimizle temas halinde olduktan sonra, o farkındalığı, içgörüyü geliştirdikten sonra da duygularımızın adını koyabilmek, duygularımızı kelimelere dökebilmek ve bir şekilde dışa vurmanın yollarını bulabilmek koruyucu, önleyici ve destekleyici en önemli, en değerli şeylerden bir tanesi. Duygularımızı dışa vurabilmenin çok farklı yolları olabilir. Her birimiz bunun farklı yollarını bulabiliriz. Kimine yazmak iyi gelir, kimine şarkı söylemek, kimine resim yapmak, kimine çamurdan, kilden bir heykel yapmak, kimisi artık malzemeleri birleştirerek bir esere dönüştürmeyi tercih eder, kimisi dış dünyada bir şeyleri düzenler. Bütün bunlar değişebilir. Çok eski kadim bilgeliklerden gelen insanlık alışkanlıkları vardır. Eskiden insanlar mesela şelalelere akan suları anlatırlarmış, aksın ve gitsin diye. Taşı anlatırlarmış, tutsun diye. Ama hepsinin ortak paydasında ne var? Bir şekilde içindekini dışa vurabilmek ve ifade edebilmek.
Kendimize iyi bakmanın yollarından bir tanesi de kaynak repertuarımızı olabildiğince zenginleştirmek ve geliştirmek. Kaynak ne demek? Bize iyi gelen her şey bizim kaynağımızdır. Ve bu da gene kişiye göre değişebilir. Kimine saz çalmak iyi gelir, kimine pul biriktirmek, kimine denize, gökyüzüne bakmak, kimine evcil hayvanıyla, çocuğuyla oynamak iyi gelebilir. Kimisi ilişkilerinden, arkadaşıyla, dostuyla konuşmaktan beslenir. Kimisi mesleğinde bir şey üreterek, sanatla bir şey dışa vurarak beslenir. Herkese iyi gelen şey değişir ama herkesin kendine sorması gereken en önemli şey bana ne iyi geliyor sorusudur. Üzüldüğümde üzüntümü nasıl yatıştırıyorum? Çok çaresiz, çok umutsuz hissettiğimde kendimi nasıl yeniden yükseltiyorum? Nasıl yeniden enerji buluyorum? Çok kızgın, çok öfkeli hissettiğimde kendimi nasıl yatıştırıyorum gibi. Kaynak repertuarımız ne kadar çeşitli olursa hayatın getireceği stres unsurları karşısında sağlamlığımızı, dayanıklılığımızı, esnekliğimizi o kadar güçlü koruyabiliriz. İnsan sosyal bir varlık. Bizi koruyan, bizi destekleyen en değerli kaynaklarımızdan bir tanesi de insan teması. Yani yakın arkadaşlar, aile, yakın çevremizdeki insanlarla, meslektaşlarla, arkadaşlarımızla kurduğumuz ilişkiler, o yakın paylaşım, o samimi paylaşım ve de sosyal etkileşim bizim için çok önemli bir şifa, güç ve destek kaynağı. Ve son tavsiye, zaman zaman dijital detoks yapmaya çalışın. Bu ne demek? Zaman zaman günün özellikle belirli saatlerinde ki tercihen gece yatmadan önceki son saatlerde veya haftanın belirli günlerinde ayırabileceğiniz belirli saatlerde politik gündemden, haberlerden, bilgi akışından, bütün dijital araçlardan, sosyal medya araçlarından bir şekilde uzaklaşarak biraz daha kendinize, biraz daha doğaya, biraz daha birbirinize dönebildiğiniz zamanlar ve alanlar oluşturabilmek, gücünüzü ve enerjinizi daha uzun süre koruyabilmenizi kolaylaştıracaktır. Bunu da şöyle özetleyebiliriz. Kendine dönmek, birbirimize dönmek ve doğaya dönmek. Kendine dönmek ne demek? Ne hissediyorum, ne düşünüyorum, bedenimde neler oluyor? Kendimizi tanımak, kendimizle temas halinde kalmak, olabildiğince farkındalığımızı ve içgörümüzü derinleştirmek demek. Birbirimize dönmek ne demek? Sosyal ilişkiler, yakın arkadaşlıklar ve insan temasından yararlanmak ve dayanışmayla hem kendimizi hem de birbirimizi hayatta tutmak demek. Ve doğaya dönmekte biraz daha belki toprağa basmak, biraz daha gökyüzüne, denize bakabilmek, bütün dijital araçlardan biraz uzaklaşabildiğimiz, dijital detoks yapabildiğimiz kurtarılmış zamanlar ve alanlar yaratabilmek demek.